Paralel park 5 numaralı dubamızla kelebek camımızı buradaki paralel getiriyoruz. Evet, getir Mert. Ayarını yap. Tam sağa kıralım. Arkadaki 3 dubamızı görüp duruyoruz. 1,5 yapıyoruz. Kelebek aynamızla şu ikinci dubamızı paralel getiriyoruz. Şu şekilde. Bak bakalım Mert. Ayarın iyi mi? Tamam, tam sol. Gel biraz daha. Biraz daha gel. Gel biraz daha. Tamam. Evet. Direksiyonu düzeltebilirsin. Paralel parkımız tamamlanmış oldu.